Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'dan Yağmur hastalanıyor çekiyoruz. Evet arkadaşlar ve bana çok abone oluyorsunuz ve ben çok mutlu oluyorum. Böyle sevinçte havalara uçuyorum ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve sizi de daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Sabah olmuş. <laughs> Aa, Yağmur kızım niye öksürüyorsun? Anne. <coughs> Çok halsizim. Çok mu halsizsin? Evet. Bakayım hadi ateşin var mı? <coughs> Kızım ateşin var senin. Kızım ne oldu sana? Senin ateşin var. Ay bu bağırmalar nereden geliyor ya? Günaydın canım. Canım bu kızın çok ateşi var ya. Ateşi mi var? Evet bu kızın çok ateşi var. Ne? Nasıl? Bakayım. Evet bu Yağmur sen çok yanıyorsun. Ne oldu? Kızım kardeşin çok yanıyor. Ne? Gerçekten de kardeşim çok yanıyor. Ne oluyor? Mehmet kardeşin çok yanıyor. Oğlum. Ateşini ölçeyim. Çabuk ateşini ölçeyim. Nerede ateş ölçer? Arkadaşlar pek özür dilerim. Şimdi ateş ölçeri almam gerekiyor benim. Ateş ölçer neredeymiş acaba arkadaşlar? Ateş ölçer, ateş ölçer. Şunu alayım ben bir açayım. Ateş ölçer neredeymiş ateş ölçer? Ateş ölçer nerede arkadaşlar ya? Bulamıyorum ateş ölçeri. Neyse arkadaşlar işte bu iğne ama ben bunu ateş ölçer diye kullanacağım şimdilik.
Arkadaşlar şunu bir çöpe atayım ben. Hemen ateş ölçeri alayım. Bakayım hemen. Dı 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 dı. <gasps> Bu kız çok yanıyor. Canım bir şeyler yapmalıyız. Hastaneye götürelim çocuğu. Canım ben ne yapabilirim şu an? Kızım sen bugün çok dinlenmen gerekiyor. Biz şimdi kahvaltı yiyoruz. Sen bugün odada dinleneceksin, tamam mı? Tamam anne. <coughs> Çok sıcağım. Çok sıcakladım. Evet kızım gerçekten çok sıcaksın. Anne çok sıcakladım. Kızım o zaman aç üstünü. Aç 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 üstünü. Aç. Aç üstünü çabuk. Aç üstünü. Tamam anne. Aç üstünü. Açayım anne. Aç üstünü. Tamam anne açtım. Tamam. Şimdi ben sana sıcak bir çorba değil de yumurta vereceğim. Biz kahvaltı yiyeceğiz. Canım bu kız niye hastalanmış? Canım ben ne bileyim hastalanmış işte. Neyse ben ona ilaç veririm. Yemeğini yesin de o, ben ona ilaç veririm. Tamam. Biz oturuyoruz o zaman. Tamam canım. Ben de şu kahvaltıyı hazırlayayım. Yağmur olmadığı için. Ay yumurta yetmedi. Biraz daha alayım.
Canım hadi gel yiyelim. Ben çocuğa sonra götürürüm yemeğini. Tamam. Hadi herkes içeriye geçsin, ben çocuğa yemek veririm. Tamam. Şimdi bir tane yumurta alayım dolaptan. Tamam, pişirdim. Şimdi sağlıklı süt götüreyim bir de. Sağlıklı süt ısıtayım. Tamam. Tamam. Kızım, hadi bak yemeğini getirdim. Otur şuraya, ye güzelce. Tamam anne. Sütünü de iç. Ver şimdi sana bir de ilaç vereyim. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi ilk yardım çantasından ilacı almam gerekiyor. Nerede ilk yardım çantası? Arkadaşlar bu ilaç mı sizce? Neyse ilaç gibi kullanırım. Süt orada kaldı ya. Evet kızım, ilacın geldi. Ya anne o ilaç çok kötü. Kızım hasta olduğun için ilacı içmen lazım. Üf, tamam.
Tamam, şimdi sen burada güzelce dinlen, tamam mı? Tamam anne. Bu ilacı da. Öf, çok üzüldüm ya. Of, keşke hasta olmasaydı. Neyse. Neyse. Anne, biraz tablete bakacağım. Tamam. YouTube izleyeyim biraz tabletten, ne yapabilirim ki? YouTube izleyeyim. Yanına da elma içeyim. Elma suyu içeyim. Bir saat sonra. Of ya, elma suyum da bitti. Ne yapabilirim ben şimdi? YouTube izlemekten de sıkıldım anne. Ben Yağmur'la oynamak istiyorum. Oğlum Yağmur'la oyna da Yağmur şu an hasta, dinlenmesi gerekiyor. Peki. Öf. <laughs> Ya ben Yağmur'la oynamak istiyorum ya. Keşke hasta olmasaydı. Kardeşim benim. Üf, neyse. Çok ses çıkmasın. Üf, çok sıkıldım yatarken ya. Ama hasta olduğum için yatmam gerekiyor. Üf.
Hadi bakalım biz de yatalım artık. Akşam oldu. Televizyonu kapattın değil mi? Evet. Hadi gelin. Kardeşim hadi yat. Tamam. Sabah olmuş canım, hadi kalk. Ya anne ya. Daha iyileşmemiştir kesin. Evet oğlum, daha iyileşmedi kardeşin. Ay hadi gel kardeşinizin şeye bakalım. Anne bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum. Gerçekten mi? Evet, bakayım ateşine. Aa canım ateşe gitmiş bu çocuğun. Bakayım. Gerçekten de ateşi gitmiş. Yes. <laughs> Hadi bakalım. O zaman hep beraber artık yukarıya çıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.